Evet, BMW'nin eskiyen kapı kolonlarını değiştiriyoruz. İlk önce hemen şu kapı kolonu çıkardıktan sonra şurada bir tane vida var. Onu söküyoruz. Adım adım anlatacağım arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Altlarda iki tane, ikişer tane vida var. Kapı kolunda iki tane var. Sonra tıkır tıkır çıkartıyoruz. Kapıyı yukarı doğru alıyoruz.
Motorcuyu da söktürüyorsun ya kapı döşemesi, helal olsun ya.
<laughs> Adamın dibisin sen ya.
Ya motorcuyu da söktürüyorsun ya.
Adam BMW'ye fısıldayan adam ya.
He?
Eskiden Rover'a fısıldayan diyorduk, şimdi BMW diyoruz artık.
He.
Evet, kapımızı.
Evet.
Bir tane daha bir vida düştü aşağı.
Makine gördüm.
Kapı kolunu getireyim mi?
Gördüm. Getir bebeğim.
Kapı kolonlarımızın yenileri burada arkadaşlar. Yine orijinal kapı kolonlarımızı şöyle hemen. Buyurun Ömer Bey.
Bunu sağlam benziyor.
Vallahi ben de anlamadım. Bası açınca vız vız vuruyor.
Bu ne be? He? Biliyor musun?
Aynen. Bazen ses tamamen kesiyor bu arada.
Allah. Baksana etrafı.
Yani bir iyi oluyor, bir kötü oluyor. Yani kolon dıştan tertemiz gözüküyor değil mi?
Dıştan temiz. Getir bakayım Mertay.
Al seç birini.
Seçtim. Hadi bunu beğendim. Ama seninki daha temiz ha.
Sağ solu fark etmez onların.
Left ve right yok bunun ya. Montajını yapalım.
Yeni kolonumuzu taktık.
Önce bir montajını yapalım.
Bu çıkan. Bu da yeni takılan.
Şimdi.
Me I should think I'm gonna spend your cash out, even if you were broke.
Daha kapının montajını gerçekleştiriyoruz.